Geniş bir kadroyla buluştuk. Ancak imkanlar dahilinde katılımcı listemizi sınırlı tutmamız gerektiğini buradan ifade etmek isterim. Hem ben hem çok sayıda yöneticimiz bu süreçte görev almak isteyen, geçmişte alamamış ya da bugünden itibaren katkı sağlamak isteyen belki bu salondan daha fazla katılımcının talebini almış durumdayız. Önümüzdeki süreçte genel sekreterliğimiz ve programı çalışmalarını yürüten ekibimiz hiçbir katkıdan mahrum olmayacak şekilde o başvuruları da değerlendireceğiz. Çünkü daha önümüzde çok yol var. Bugün ve bu hafta parti programımız sizlerin emekleri, yarın gençlerin ortaya koyacakları katkılar ve sonraki iki günde de örgütümüzün yapacağı katkılarla son şeklini almaya başlayacak. Ama bu partimizin programı, önümüzde bir hükümet programı ve Cumhurbaşkanlığı aday ofisimizin ortaya koyacağı bir iktidar programı olacak. O programla ilgili de genel sekreterimiz ki aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı aday ofisimizin de icra kurulu üyelerinden birisi olarak buraya bugün bu salona davet edemediğimiz, bu binada on büyük salondaki kurulacak çok sayıda yuvarlak masaya oturtamadığımız ama burada olma iradesini bize iletmiş olan herkesin emeğinden yararlanmaya, enerjisinden yararlanmaya, yapmak istediği katkıları bundan sonraki süreçlere dahil etmeye gayret gösterecekler. Bu konuda e, sonuna kadar kapıların ardına kadar açık olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. İktidarın on dokuz Mart darbesiyle başlattığı antidemokratik saldırılar sadece siyaset kurumunu ya da siyaset zeminini hedef almıyor şüphesiz. Bilimsel üretimin çok zorlu koşullarda yapıldığı bir dönemdeyiz. Biz on dokuz Mart darbesiyle birlikte geleceğin iktidarına ve geleceğin cumhurbaşkanına yönelik bir sivil darbenin somutlandığını ifade ediyoruz. Ama bu anlayış ülkeyi yıllardır darbeci bir zihniyetle, daha doğrusu kendisinin imkan tanıdığı, devletin her yerine, en mahrem alanlarına yerleştirdiği, altına, altına tank da verdiği, uçak da verdiği, ünvan da verdiği, YÖK'ü de teslim ettiği, Emniyet Genel Müdürlüğü'nü de teslim ettiği ve daha sonra kendisine darbe girişiminde bulunan bir cemaatin darbe girişimini, kanlı bir darbe girişimini, hain bir darbe girişimini araçsallaştırarak ilan ettiği olağanüstü halden sonra ülkeyi o günden bugüne önce o halde bir referandum yaparak, çoğu çağdaş demokrasi bunu reddeder, anayasal e, engeller vardır bunun üzerinde ama olağanüstü hal şartlarında önce bir referandum yaparak, sonra bunu kalıcılaştıracak bir baskın seçim yaparak hem de referandumdan sonraki hazırlık kanun maddelerini yapmayıp onları da aldığı bir yetki kanunuyla O hal şartlarında e, O hal kararnameleriyle yaparak, daha sonra bu şartlarda seçim yaparak, sonra da bir buçuk aylığına ilan ettiği o, O hali neredeyse üç yıl sonra kaldırırken O halin yarattığı konforlu alanları kalıcılaştıran kanuni düzenlemeler yaparak bugünlere geldi. Tabii bu süreçte en ağır yarayı bilimsel özgürlük ve kurumsal özerklikler ve bu ikisinin de olmazsa olmaz buluştuğu yer üniversiteler aldı. Ve bilimsel üretim için ön koşul olan demokratik ortam ortadan kalktığı gibi bugün yapılan araştırmalar akademisyenlerin yüzde kırk beşinin kendilerine otosansür uyguladıklarını ifade ediyorlar ve ayrıca bir bütün olarak ve bir büyük utanç olarak barış akademisyenlerinin yaşadıkları sorunlar hala daha ortada. Suçlamalardan beraat etmelerine rağmen akademisyenler mağdur edilmiş, görevlerine iade edilmemiş durumdalar. Bilim insanlarının özgürce araştırma yapamadığı, düşüncelerini ifade etmekten çekindiği bir ülkede ne bilimsel ilerlemeden, ne yenilikçilikten, ne demokratik kültürün gelişmesinden söz etmek mümkün değil. Bilimin, yeniliklerin ve demokrasinin olmadığı yerde ne refahtan, ne kalkınmadan, ne zenginlikten söz etmek mümkün. Bizim kalkınma için yeniliklere, yenilikler için yeni teknolojilere ve süreçlere, yeni teknolojiler için araştırmayla geliştirilen bilime ihtiyacımız var. Bu da ancak akademisyenlerimizin özgür olduğu, liyakatin egemen olduğu, özerk üniversitelerin olduğu bir yüksek öğretim sistemiyle mümkün olacak. Bugün çok sayıda bilim insanıyla birlikte olduğumuz bu noktada akademinin sorunlarının yanında akademisyenlerin ekonomik sorunlarının hem bilim yaparken ki ekonomik şartların kısıtlı olmasının hem de kendilerinin yaşadığı ekonomik sorunlara değinmek gerekir. Burada sadece şunu söylemek gerekiyor. Pek çok karşılaştırma yapılıyor. AK Parti geldiğinde yapıyoruz. Asgari ücret bugünkünün e, örneğin en çok kullanılan argüman üzerinden işte asgari ücret o gün yedi çeyrek altın alıyordu, bugün üç çeyrek altın alıyor. En düşük emekli maaşı sekiz çeyrek altın alıyordu, bugün iki çeyrek altın alıyor. Öğrenci bursu bir buçuk çeyrek altın alıyordu, bugün yarım çeyrek altın bile alamıyor. Akademisyenlerin durumuna baktığımızda profesöre, profesörlere verilen maaşta AK Parti geldiği günkü kriterlerle maaş ödeniyor olsa bugün dört yüz doksan bin lira maaş alması gereken akademisyene yüz on bin lira maaş ödüyorlar. Durum bu açıdan da bu kadar vahim. Hem kendi kişisel hayatı açısından hem de kendisini geliştirmesi, Aldığı maaşla geçinmesi, geçim sıkıntısı çekmemesi, evladının durumunu düşünmemesi, istediği kitabı alabilmesi, istediği konsere gidebilmesi, yurt dışı seyahatler yapabilmesi açısından gerekli olan bu ekonomik özgürlüğün de akademisyenlerin elinden alınmış, onların da köleleştirilmiş olduğunun da altını çizmek isterim. Tabloya bakıldığında durum kötü, durum karanlık. Hatta şöyle bir durum var. Geçen gün İstanbul İl Başkanlığı'na girerken e, böyle durum artık iyice karikatürize oldu. Girdiğim binanın binası mahkemelik. Elimizden almaya çalışıyorlar. Girdiğimiz binayı kimin yöneteceğine karar verilen iki yıl önceki İstanbul İl Kongresi mahkemelik. İstanbul İl Başkanımız verdiği demokratik mücadeleden dolayı yirmi iki yıl hapisle yargılanıyor mahkemelik. Bizim burada olduğu gibi orada da bir parti kedimiz vardı. Adı Şanslı. Binaya girerken Şanslı nerede dedim. O da olmuş veterinerlik. Bu şartlar altında halen daha halen daha umudumuzun şu kadar gerilemediğini, direncimizin şu kadar azalmadığını, mücadele azmimizin ilk günkünden geride olmadığını hepinizin bilmesini isterim. Ne bekliyorduk ki? Ne bekliyorduk yani? Tayyip Erdoğan eline beyaz zambaklar yaptırıp devir teslim için bizi mi bekleyecekti? Elbette böyle olacak. Bu kadar suça bulaşmış, bu kadar kirlenmiş, geçmişte hani bugün bizlere yapıştırmaya çalıştıkları haksız şekilde yüz yılın yolsuzluğunu kendi kendilerine ortaya çıkarmışlar. Bütün kanıtlar ortaya dökülmüş. Kanıtlar toplanırken ki deliller usulüne uygun toplanmadı diye kovuşturmaya geçilmemiş. Önce inkar edilmiş, sonra hani şimdi arayıp arayıp bulamadıkları mutlaka bir kasa olacak, içinden para çıkacak dedikleri yerde bizden mühür çıkıyor, korumanın kurşunu çıkıyor. Ama ayakkabı kutularından, kasalardan balya balya paralar çıkmış. Önce onlar koydu yatak odama bunları demişler, sonra faiziyle geri istemişler. Öyle bir sürecin içinden geçenlerin, aramızda kardeşlik hukuku var diyenlerin birbirinin boğazını sıktığı, birbirine darbe yaptığı, birlikte kurulan partideki otuz üç kurucudan otuz birinin partide olmadığı ve sadece ve sadece artık biat edenlerin, övenlerin, yo bunu da iyi yaptınız diyenlerin parti yönetiminde, ülke yönetiminde olduğu liyakatsiz, Sadece sadakate dayanan, birbirlerine sadakate dayanan, güçlü bağlarla birbirine bağlı olduğu, çünkü en güçlü bağ suç ortaklığı bağıdır. Suç ortaklığı bağıyla birbirine bağlı olanların varıp da normal yollardan güle oynaya bir iktidar devir teslimi yapmayacakları belliydi. O yüzden yatanımız yatacak, bedel ödeyenimiz bedel ödeyecek. Bu mücadele sırasında çok yorulacağız. Başımıza belki çok kötü şeyler gelecek ama hepimiz şunu biliyoruz ki şartlar yüz yıl öncesindekinden ağır değil. Yani Akın Gürlek'in iftiralarıyla, yalancı tanıklarıyla, işbirlikçileriyle, osuyla busuyla saldırıyorlar da birinci Cumhurbaşkanı'nın boynuna idam fermanını asarak Samsun'a geçtiğini, Havza'ya gittiğini, Amasya'da genelge yayınladığını, Erzurum'da kongre yaptığını, Sivas'ta kongre yaptığını, daha sonra gelip de Ankara'da meclis açtığını unutmamak lazım. Boynunda idam fermanına rağmen kurtuluşu örgütlemiş, kuruluşu başarmış, bu ülkeye bu cumhuriyeti kazandırmışların partisinde ne moral bozukluğu olur, ne saldırılardan yılma olur, ne bir adım geriye atma olur. Hep söylediğimizi söyleyerek bitiririm. Ne bir adım geri atacağız, ne bir kelime eksik söyleyeceğiz, ne bir santim eğileceğiz. Çünkü biz biliyoruz ki eğer biz bir kelime eksik söylersek bu milleti susturacaklar. Bu milleti konuşmaya, yüksek sesle tartışmaya biz alıştırdık, biz başardık bunu.